Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar ben kendime bir tane daha hesap açtım ve orada kutu biriktirdim. Neyse başlayalım. Bir kutu, bir şey çıkmadı. Savaş kutusu. İlk önce savaş kutularını açayım. Bakalım, bir şey çıkmadı. Savaş kutusu. Yine bir şey çıkmadı. Hadi bir şey ver Supercell. Hadi bundan ver. Vermedi. Bundan ver. Poco arkadaşlar. Arkadaşlar sevinmem değişik oldu. Bir anda çıkınca işte sevindim arkadaşlar. Bir tane daha savaş kutusu. Bir şey çıkmadı. Başka var mı? Yok galiba. Şimdi bir kutuları açalım. Çıkmadı. Bunlar. Bakın üç yazı çıkıyor mu? Çıkmadı. Bunu açalım. Çıkmadı. Bundan çıktı mı? Çıkmadı. Hadi bir şey ver ya. O kadar ismini Leon yaptım. Carl çıktı. Hadi bir Leon ver ya. O kadar ismini Leon yaptım, kutu biriktirdim. Yine bir şey çıkmadı. Bunu açalım. Bir şey çıkmadı bu. Rico çıktı arkadaşlar. Bunu da açalım. Bir şey çıkmadı. Şimdi mega kutuları açıyoruz. altı yazdı arkadaşlar, bir şey geliyor. Rosa geldi. Bir tane daha açıyoruz. beş yazdı, bir şey gelmedi. Bir tane daha açıyoruz. Bu son. altı yazdı. Ne geliyor? Arkadaşlar bir çıktı. Güzel. Leon çıkmasını isterdim ama çıkmadı. Neyse arkadaşlar, şimdi şuradakileri açalım. İlk önce bunu alabilir miyim? Almıyorum, alamıyorum. O zaman B'yi verelim şunu. Savaş kutusu. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar Jessie'yi aldık. Altın. Bunu da Edgar'a verelim. Büyük kutu. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar şimdi Akça Ağaç Barley'i alıyorum. Şimdi Akça Ağaç Barley'i bir oynayalım arkadaşlar. Şunları da yükseltelim.
Let's uncover the mystery of history.
Beautiful.
This one's on the house. Still friends. Wiedemann Reef, darling. El Primo! Bullet Storm! Sorry, noob.
Arkadaşlar yükselttik. Şimdi Akçaağaç Barley oynayalım bakalım. Arkadaşlar hayatımda ilk defa Akçaağaç Barley aldım. Şu güç puanlarını da bir tanesini B'ye basalım. Şunu da hangisine basalım? Rosa'ya basalım. Evet arkadaşlar, Rosa'ya güç, Rosa'ya güç puanı da bastık.
Rosa is my name, botany is my game. Nectar?
Şimdi Akçaağaç Barley ile oynayalım. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız on beş like atın. Neyse şimdi Akçaağaç Barley ile oynayalım bakalım. Arkadaşlar indirime girmişti, ben de aldım. Normalde taş biriktirip bu hesap Brawl Pass alacaktım ama Akçaağaç Barley'i görünce aldım. Ortada adamlar var. Dalmayalım en iyisi. Öldürme beni ya. Arkadaşlar bir maç daha atalım. Bunda öldük. Hayır hayır, öldürme öldürme öldürme. Neden beni öldürmeye çalışıyorsunuz abi ya? Aa tamam. İki kill. Ya peşimi bıraksana Nita. O yükleri almayacaktın. Öldüm ya. Arkadaşlar son bir kez daha deneyelim. Arkadaşlar bakalım düştüğünde ne çıkıyor? Bakalım ne çıkıyor? Değişik bir şeyler çıkıyor. Sonbahar yaprakları gibi şeyler çıkıyor. Orta bizim oğlum. Orta bizim. Al çabuk ortayı, al al al. Tamam. altı yük oldum. Şimdi yedi yük. Ya bir salın arabaya abi, bir salın ya. altı yüklük var diyeyim ben.
Tamam, bunu öldürdüm. Sen orada pusuyorsun ama senin en sonun kötü olacak. Tamam, bu öldü. Dört kişi kaldı. Hadi bir bin alalım. Burada adam yok. Bunda da adam yok. Adımın adına bak. Caca et. Gerisini okursunuz. Geri sarıp. Hop. Hop. Öldüm ya. Neyse arkadaşlar. Üçüncü olduk. Kostüm böyleydi. Neyse arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.